Bak ya.
Çok tatlı ya. Ya şunun tatlılığına bak ya. O yiyemiyor galiba.
Ona yavaş vereceğiz.
Kutu gibi aynı ya.
Sen şuradan ye. Sen bakayım niye oraya gidiyorsun? Oğlum yesene buradan.
Arkada bir tane daha geldi abi.
Hayır. Vereceğiz onu.
Ya şuna bak ya.
Dur.
Çok tatlı.
Dur. Dur.
Üstüne çıktı abimin.
Gel.
Kesiyor. Bak o tasmalı.
Küçüğü besleyelim de. Güç kazansın. Oğlum koydum oraya size. Bu niye? Sen niye atladın lan? Gel buraya bak. Oğlum kuruyu yesenize siz. Hayır hayır dur. Tek tek besleyeceğiz.
İşte bende bir şey yok. Bende bir şey yok. Bende poşet var. Bak orada bak bak bak. Bak bak bak. Bak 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 burada bak. Gel. Gel burada gel. Bak orada bak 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 bak.
Gel. Al şunu kucağıma alayım ben. Olmayacak yoksa.
Aldı diğerleri. Aslında ayağa kalkacaksın.
<laughs> Salak düştü. Hayır lan oğlum sen niye? Sana da vereceğim bir dur be oğlum be. Bak.
Çekil.